Cavuş!
Cavit Bey!
Mustafa Ali Bey! Mustafa Ali Bey!
Cavit Bey!
Cavit! Burası bayağı bir insan yeri gibi. Değil mi?
Yani.
Gel şöyle geçelim, gel gel.
Harika ya. Ya işte ben böyle bir hayat hayal ediyorum. Emekli olunca tabii.
Doğada emeklilik diye bir şey yoktur. Emeklilik modern insanın uydurduğu bir şeydir. Sen hiç emekli oldum artık uçmayacağım diyen bir kuş gördün mü?
<laughs> Emeklilik güzel bir şey Mustafa Ali. Bir de ihtiyaç. Ben çok yıprandım. Çok hızlı yaşadım. Çok yoruldum.
Yanlış yapmışsın. Yani hayatı yavaş yaşamak gerekir zaten. Acelen ne? Unutma ki dünyanın en uzun yaşayan canlısı en yavaş hareket eden kaplumbağadır.
Ay. Ay.
Ay!
Ay! Ay ne oldu?
Ay!
Yok.
Güliz.
Ay ne oldu?
Ay Güliz.
Ay.
Ya ben bunu Paris'ten kaç euroya aldım biliyor musun sen?
Ay orada bir şey gördüm. Bir şey gördüm. Ay.
Nasıl bir şey?
Ay bir siyah uzun bir şey.
Güliz.
Aha.
Yılan olabilir mi?
Ay ay ay.
Ay.
Ah ay. Ay Selin.
Ha.
Selin takıldım ben. Ay saçım takıldı, gelemiyorum yeminle.
Neren takıldı?
Ya Mustafa Ali, iyi diyorsun, hoş diyorsun da burada zaman böyle yürümekle, pişpirip oynamakla geçer mi ya? Şehirde hiç olmazsa ne bileyim tiyatro var, sinema var, bale var, opera var.
Ha, peki yılda kaç kere operaya gidiyorsun ya da baleye?
Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi ya? Ben operaya da baleye de hiç gitmedim ha.
Ya.